Merhabalar, Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün gene geldik malum siteye. Size burada daha önce çekimler yaptık, sunumlar yaptık. Arkadaşlarımıza çekim ve sunumlar yaptı. üç dönüm dört yüz metrekare arsa içerisinde toplamda on bir adet villa bulunmakta. Kat mülkiyetli, iskanı alınmış, hatta havuzuna kadar ruhsatına işletilmiş. Şimdi dediğimiz gibi daha önce bir sürü size iki tane ev çektik. Bu evimizin fiyatı sekiz buçuktu, bu evimizin fiyatı da sekiz buçuktu. Ama bu ev şu an yedi buçuk milyon T L'ye düştü. bir milyon gibi ciddi bir rakam. Gerçekten zaten siteye aşinasınız. Söyleyeceğimiz kelimeleri de artık <laughs> aşinasınız. Hepsini ezberlediniz. Dediğimiz gibi on bir tane burada villamız var. Denize takribi iki kilometre mesafedeyiz. Kullanım alanı havuzumuz burası. Peyzaj alanı gerçekten çok güzel. Bütün evlerimizde şömine, barbekü sistemi bulunmakta ve evlerin hepsinin tamamında e, P V C'lerimiz burada alüminyum doğrama. Dış cephelerde gördüğünüz gibi hepsi böyle patlatma taşlarla yapılmış. Bahçe alanlarının hepsi komple böyle kendine göre ayrılmış. Eee Bir tane de burada bir abimiz